İyi günler arkadaşlar. CoinBank kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kazancı güzel bir bulut madencilik sitesi tanıtacağım arkadaşlar. Bulut madencilik sitesi dediğinizde yüzde doksanı ödemiyor diyorsunuz. Ama bu bulut madencilik sitesi arkadaşlar ödemelerini iki senede sorunsuz yapan bir bulut madencilik sitesi. Bir nevi şöyle söyleyeyim, madencilik gibi düşünün ama faucet gibi de düşünebilirsiniz. Bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl kayıt olunur? Bunların çok ince ayrıntıları var. Sistemin içinde yapmamız gereken e, çok güzel, e, şöyle söyleyeyim, iyi anlamamız lazım. Sistemin nasıl çalıştığını çok güzel anlamamız lazım. Ben bu videoda sizlere nasıl çalıştığını, neler yapacağımızı adım adım göstereceğim arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar videoyu sonuna kadar sorunsuz bir şekilde atlamadan izlemeniz. Arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum linki tıkladığınızda sizi bu kayıt sayfasına attırıyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken hesap oluş. Buraya mail adresimizi giriyoruz. Şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Captcha'yı çözdükten sonra hesap oluştura basıyoruz. Hesap oluştura bastık arkadaşlar. Tekrardan bize onaylanıyor. Bir mail onayı geliyor. Burada mail onayının şifresi var arkadaşlar. Onu da yapıyoruz. Bazen geliyor, bazen gelmiyor ama genelde gönderiyor arkadaşlar. Ee, size bir giriş, yani oturum aç bölümüne geldik. Hesabınızı yaptınız arkadaşlar. Oturum aç bölümüne geldiğinizde size şöyle bir ekran geliyor. Bunu yani burada giriş aşamasını arkadaşlar yanlış yapmayalım. Buradaki giriş aşaması evet. Oturum açtınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, oturum açmadınız. Kaydınız oldunuz. Ve oturum aç bölümüne bastığınızda sizden burada e-posta ile giriş diyor. Bir de üstteki sadece bu var. İkinci bölüm var. Bu da Express Kripto cüzdan adresiyle, yani kimliğinizle girmek var arkadaşlar. Hangisiyle girmek istiyorsanız o. Express Kripto adresi olmayan arkadaşlar e-mail adresini yazsınlar, şifresini yapsınlar, hesap oluştura basıyorlar ve girişe de e-posta şifresi diyorsunuz, e-postanızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz ve sisteme dahil oluyorsunuz. Şu anda yapmanız gereken bu. Sisteme giriş yaptınız arkadaşlar. Ana sayfamız budur. Şimdi diyeceksiniz ki e, ben B A T yani Brave Browser'dan kullanıyorum arkadaşlar. Neden kullandığımı da az önce az ileride anlayacaksınız arkadaşlar. Buraya sisteme dahil olduk. Burada yapmamız gereken basit aslında madenciliğimizi hızlandırılacak şeyler var. Şurada görmüş olduğunuz Power Mining diyor. Yani şu andaki kazanç hızım yani. Bu da diyor ki üç bin iki yüz doksan dokuz. Bunu nasıl arttıracağız arkadaşlar? P M Faucet diyoruz. Buradan ücretsiz Geliyoruz arkadaşlar. Ben az önce aldığım için kırk sekiz saniye var. Buradan bunu aldık. Alırken şöyle bir hata yapmayalım arkadaşlar. Ben bunu şöyle ana sayfaya geleyim, dashboard'a. Arkadaşlar bu sayfaya geldiğimizde, yani ana sayfaya geldik. İlk başta yapmamız gereken mining gücümüzü almıyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar hangi coin'i kazacağımız önemli. Burada sizin karar vermeniz en önemli şey burada hangi coin'i kazmanız. Activate dediğinizde şöyle göstereyim. Ben burada e, benim iki hesabım var arkadaşlar. Birinde Zilcoin kazıyorum. Yani iki senedir de kazıyorum. E, bir ara e, diğer hesabımda arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Dogecoin kazmıştım. Dogecoin fırladıktan sonra e, bir müddet az vermeye başladı. Ben de şu anda Zilliqa kazıyorum. üç aydır falan Zilliqa coin kazıyorum arkadaşlar. Zilcoin. Ben şu anda bu, bu ikinci hesabımda da B N B kazıyorum arkadaşlar. Aa, şöyle bir sorun var. I P sıkıntısına takılmayın arkadaşlar. Ben diğer hesabım cep telefonumda e, cep telefonunun internetinden girdiğim için I P'ye takılmıyorum. E, aktifleştir dediğinizde şuradaki bölümü yüzde yüze çekiyorsunuz arkadaşlar. İlk başta sizde küçük olur. yüzde yüz. Burada sizin kazancınız burada oluyor arkadaşlar. Buradan çekişi de withdraw diyorsunuz. Burada size zaten söylüyor arkadaşlar. beş yüz bin satoshi olduğunuzda diyor çekim limiti dolar. Şurada görmüş olduğunuz siyah bölüm yeşil olduğunda çekim bölümünüz tamamlanmıştır diyor. Withdraw dediğinizde cüzdan adresi istiyor arkadaşlar. Cüzdan adresinizi hangi e, borsa olabilir arkadaşlar? Trust Wallet, MetaMask, bu tarz e, cüzdanlara gönderim yapabiliyorsunuz. <clears throat> Şimdi yapmamız gereken ikinci basit adım var arkadaşlar. Burada yapmamız gereken Earn over mining. Yani buradan mining gücümüzü, yani hızımızı arttırmak istiyoruz. Nasıl arttıracağız arkadaşlar? Short links var. Ben bu short linksleri rahat geçebilmem için arkadaşlar şu sistemi buldum. Çok rahat geçiliyor arkadaşlar. Normalde e, Google Chrome'dan short links geçmek sıkıntı. Çünkü yine her yeri reklam oluyor arkadaşlar. O yüzden ben Brave Browser'ı deniyorum, kullanıyorum. Bu tarz şeylerde herhangi bir şekilde takılmıyorum. Burada yapmamız gereken bizim kazım hızımızı soruyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik bu görevi yaparsan diyor, yirmi dört saatlik şıkkını işaretleyip bu görevi yaparsan diyor yüz yetmiş altı. Ama diyor bir saatlik için yaparsanız diyor dört bin iki yüz on yedi kazım hızı veririm diyor. Buradaki asıl can alıcı nokta arkadaşlar, yanlış milletin, çoğu insanın yanlış yaptığı nokta şu. bir saat dört bin iki yüz size çok e, sayı olarak yüksek gibi geliyor değil mi? Hemen hızlıca kazanacak gibi geliyor. Ama böyle değil. bir saat sonra, yani burada yapmış olduğunuz görevin hızı bir saat sonra bitiyor.
hesabınızdaki kazım hızınızdan düşüyor. dört bin iki yüz düşüyor. Ama yirmi dört yaparsanız arkadaşlar yirmi dört saat boyunca bu yüz yetmiş altı hesabınızda aktif. Ve yirmi dört saat bittiği anda yirmi dört saati doldurduğunda otomatikman bu yüz yetmiş altı da bitiyor. Anlatmak istediğim bu. yirmi dört saatle bir saatin farkı bu arkadaşlar. bir saat yapan arkadaşlar yapabilir. Nasıl yapabilir arkadaşlar? Sürekli bilgisayarın başında olan arkadaşlar bunu yapabilir. Ama şöyle söyleyeyim, short links kısa. Yani bazıları hiç geçilmeyenler de var arkadaşlar. Çok aşırı zor olup geçilemeyenler de var. Buradan geçebildiklerimizi yapacağız biz. Mesela ben yirmi dört saatlik yapıyorum. Çünkü ne? E, müsait oldukça girdiğim için sürekli kazımım devam etsin. Yani arada boşluk olmasın diye ben yirmi dört saat değil tercih ediyorum. Yani iki saat sonra bir daha giriyorum. iki üç tane görev daha yapıyorum. iki üç saat sonra bir daha geliyorum. iki üç saat sonra, yani her iki üç saatte bir yapıyorum bu görevleri. Bu da ne oluyor? Benim madencilik hızım yirmi dört saatte hiç azalmadan, yani bunu azaltmamaya çalışarak arada boşluk, yani durmadan çalıştırma ama-, amacı. Ha, bir saatlik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli bilgisayar başındasınız. Saatiniz dolmadan yani sürekli bunu da yapabilirsiniz. Ama ben size de tavsiyem yirmi dört saati kullanmanız. Arada hiçbir fark yok. Yani bir saatte kazandığınız coin ile yirmi dört saatte kazandığınız coin'in arasında en ufak bir fark yok. Ekstrası kazancı var ama fark yok. Kazancı nasıl arkadaşlar? Dediğim gibi arada saat boşluğuna bittiği an arada boşluk on dakika, on beş dakika, yirmi dakika boşluk olduğu zaman kazım hızınız düşmüş oluyor. Otomatikman kazım duruyor. Yani anlatmak istediğim mesele bu. Buradaki yirmi dört saat meselesi bu arkadaşlar. Şimdi yirmi dört saate bastım. Bu görevi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Burada hemen click'ti, click diyoruz. Continue diyoruz arkadaşlar. Normalde Google Chrome'dan yapan arkadaşlar denediği zaman görecek. Çünkü ne aşırı derecede reklam çıkıyor. Basamıyorsunuz yani şu tuşlara basılmıyor arkadaşlar. Normalde hiçbir şekilde bu tuşlara basamıyorsunuz. Çünkü yüzlerce, binlerce reklam geliyor. Sen bastıkça sürekli sayfalar atıyor. Ama Brave Browser'da hiçbir şekilde bu sıkıntı olmuyor. Get link. Geri sayımımız bitti. Get link'e bastık. Şöyle bakalım. Tamamdır. Tamam. Bu işi bitirdik arkadaşlar. Sıra buna geldi. Biz de bunu göstermek amaçlı istiyorsun. Yani bu e, görevleri yapmak biraz zor arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Yani sistemi çözmek gerçekten biraz zor. Nereye basılacağını göstermiyor genelde. Next dedik. Next dedik. Sıfır dedi.
Evet. Attı bize arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken buradan çıkmak. Buradan atıyorsa bil ki bu görevi size yaptırmayacak anlamına geliyor. Şimdi buradaki görevleri anladınız arkadaşlar. Yapabildiğiniz kadarını yapabilin. Anlatmak istediklerim bu ama elinizden geldiği kadar yirmi dört yaparsanız kazım hızınız hiçbir şekilde düşmez. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Faucet diyoruz. Geldik. Bize yine captcha'yı çözdük arkadaşlar. Yine iki şıkkımız var. Diyor ki yirmi dört saatte yüz iki, bir saatte iki bin beş yüz küsür verim diyor. Ben yirmi dört saati seçiyorum. Yine dashboard'umuza geldik. Gösterge panelimize geldik. Arkadaşlar burada şu yirmi yedi bin beş yüz seksen yedi E C token ne işe yaradığını şimdi sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya claim diyorsunuz. Buraya geldiniz. Claim dediniz. Bu da aynı arkadaşlar. Bu şekilde claim diyorsunuz. Captcha'yı çözdünüz. Aldık. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu E C token'in ne işe yaradığını sizlere göstereceğim. Şu anda üç bin beş yüz seksen küsür hızım var arkadaşlar. Bak iyi bakın, üç bin beş yüz seksen yani üç yüz seksen beş. Normalde üç bin diye geçiyor. Arka taraftakileri sıfırları göstermiyor arkadaşlar. Buraya yine E C token bölümüne geliyoruz arkadaşlar. otuz bin E C tokenim var. Exchange'ye basıyoruz. yirmi dördü seçiyoruz arkadaşlar. Ne kadar tokenimiz vardı bizim arkadaşlar? otuz bin. Buraya otuz, şöyle silelim. otuz bin, üç bin, otuz bin yazdık arkadaşlar. Save diyoruz. Tamamlandı. dört bin sekiz yüz üç oldu. dört bin sekiz yüz otuz oldu yani. Yani bin token, bin kazım hızı birden arttı. Şöyle geliyoruz. E C tokenimiz seksen yedi adet kaldı arkadaşlar. Burada yapmamız gereken adımlar bunlar. Bu tanıtmamı istediği arkadaş, teşekkür ederim. Yani ben bunu kullanıyordum. Bazı arkadaşlarımız, çoğu kişi kullanmıyordu. Tanıtmamı istedi. Bazı yerlerini anlamamış. Yani çözemediği için illa bir hani şöyle bir e, tanıtmamı istedi. Ben de onun dediği gibi tanıtıyorum. Ben sabahleyin o bana mesaj attı. Ben sabah saat dokuz gibi falan B N B şeyimi açtım. Bu sistemi bu şekilde kurdum. Şu ana kadar beş yüz yirmi B N B coin kazanmışım. Yani beş yüz yirmi Satoshi. Yani ortalama günlük buradaki uğraşlarınıza göre Satoshi'nizi kendiniz arttırabilirsiniz arkadaşlar. Kazancınızı kendiniz arttırabilirsiniz. Ben B N B'yi genelde neden kullanıyorum diye sorar, soran arkadaşlar, ben B N B'yi MetaMask uygulamasına yüklüyorum veyahut da Trust Wallet'e gönderiyorum. Orada ufak tefek e, airdroplar oluyor. Bunlardan faydalanmak için arkadaşlar. Borsaya gönderdiğim zaman e, on doların altındaki e, B N B satoshi'lerini çevirip paraya çevirip alamıyorum. Yani borsalarda bu bir sıkıntı var ama ben satıp alıcı değilim, biriktiriciyim. Yani toplayıcıyım, tutucuyum diyeyim daha doğrusu. Anlatacaklarım bu site hakkında bu kadar arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, bu her beş altı dakikada bir buradan faucet yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde E C token'i de faucet yaparsanız evet dört yüz on dakikada birmiş arkadaşlar. dört yüz saniyem kalmış. dört yüz saniye sonra buradan bir daha faucet, yani bir daha mining gücümüzü arttıracağız arkadaşlar. Bu sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bu sistemin eğer ki ben e, şöyle söyleyeyim, ben bu sistemi şu şekilde kullanmak istiyorum, ben ödemelerimi otomatik yapılmasını istiyorum diyen arkadaşlar da sisteme dahil olurken Express Crypto kendi kimlik adresi var arkadaşlar. E C diye başlayan bu kimlik adresiyle dahil olurlarsa burada kazandığı her coin otomatikmen kendi hesabına geçiyor. Cüzdan hesabına geçiyor. Ama orada olmayan kripto paralar var. Burada olup da geneli buradakilerin çoğu görmüş olduğunuz kripto paranın yüzde doksanı Express Crypto'da mevcut cüzdanda. Ama Zilliqa yok. Bazı coinler yok. Onları zaten göndermiyor. Burada yapmanız gereken, ha ben hepsini açayım derseniz de o da olur. Bu da sizin tercihiniz. Ha ben bir coin'de hemen bir an önce kazayım alayım derseniz de tek coin'i ben tercih ediyorum. Tek coin her zaman için karlıdır arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu sistem hakkında bu kadar arkadaşlar. Bir de şu duyurum olacak arkadaşlar. Etkinlik bu videoda yapıyorum arkadaşlar. Düşündüm, taşındım. Sizin de e, desteklerinizin sayesinde etkinlik videomu bu videoda da yapmak istiyorum. Etkinlik görevimizi videomun açıklamalar, e, videomun yorumlar bölümüne sabitleyeceğim arkadaşlar. Bu görevleri tamamlayan arkadaşlar bir sonraki videomda, kazanç videomuzda veyahut da ondan sonraki, yani şöyle söyleyeyim, iki günde bir yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki değil, Videolarımı takip ederseniz yarınki video olmayabilir ama bir sonraki videoda da çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde otuz adet zil token dağıtımı yapacağım. Ee, bir Air botumuz var arkadaşlar. Denemekte fayda var. Ben bu botu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Trust Wallet botudur. Bunu denemenizi tavsiye ederim diyecektim. Botta sıkıntı olmuş arkadaşlar. Bot bitmiş. Bot kapanmış, iflas etmiş. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bütün etkinlik görevlerini videomun yorumlar bölümüne bırakıyorum. Arkadaşlar e, sizden ricam yorumlar bölümüne de video ile alakalı görüşlerinizi ve başka paylaşmak istediğiniz tüm sistemleri de Telegram kanalında link olarak atabilirsiniz. Tanıtmak, şunu da tanıtabilirsiniz. Anlamadığınız projeler olursa bunları da Telegram kanalıma gelip arkadaşlar buraya linkinizi atarak e, bunu tanıtmanızı istiyorum dediğinizde ben bunun da videosunu çekerim arkadaşlar. Bu videonun amacı bir arkadaşımızın tanıtmak tam olarak anlamadığı için tanıtmamı istedi arkadaşlar. Ben de bu şekilde sizlere yardımcı olmak istiyorum. Kazancı güzel. Ben kullanıyordum. Bazı arkadaşlarımız bu tarz sistemlerde çok yorucu olduğunu söylüyor. üç kuruş, beş kuruş. Arkadaşlar üçün beşin önemi yok. Bedava olduğu sürece ne toplayabilirsek bizim için o kârdır. Yarın bir B N B şu anda üç yüz dolar civarı, üç yüz dolar. Yarın ne olacağı belli değil. bin dolar mı olur, iki bin dolar mı olur? B N B Binance'ın kendi tokeni. Yani geleceği parlak gördüğünüz tokenlere yönelin arkadaşlar. Fiyatının ucuz olduğuna bakmayalım. Ha, geleceği parlak olmayıp da çok da ucuz olan tokenlere de yönelmenin anlamı yok. Yani boşu boşuna o tokeni beş dolarlık on dolarlık tuttuğunuz tokeni yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar olacak diye beklemenin de anlamı yok. Geleceği parlak olan tokenlere yönelin arkadaşlar. Yani bu B N B olabilir. Basitinden PancakeSwap'ın Cake tokeni olabilir arkadaşlar. Borsaların kendi tokenlerine yönelin. Yani geleceği parlak tokenler bunlar. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sisteme dahil olursanız, ha bu sistemi eğer ki short linksleri yapacağım diyorsanız arkadaşlar, Brave Browser, yani şu ana sayfasına gelirsek şöyle gelelim. Budur arkadaşlar. Burada reklam bazen sistem bildirim atıyor. Bu bildirimleri izlediğinizde size B A T token kazandırıyor arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı alalı iki hafta oldu. iki haftada on üç centlik B A T token kazanmış. Bedava, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bildirim geliyor. Videoda da gelmişti zaten. Bildirim geliyor. Bu şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Yani bu Brave Browser'ı denemenizi tavsiye ederim. Hiçbir şekilde reklam böyle sizi rahatsız edici reklamları hiçbir şekilde çıkartmıyor karşınıza. Sistemi otomatikmen izleyebiliyorsunuz.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki kazanç videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çekilişi de en kısa zamanda yapacağım arkadaşlar. İnşallah en çok kazananlardan olursunuz. Bir sonraki kazanç videomuzda görüşmek üzere.